Modlar bir tane açık diyor. Moda girelim. Kaptanhane kaplama etkin. Onayla. Şimdi sev kaybolacak.
Yok ya, niye kaybolsun? Kaybolmaz.
Bazen yapıyor.
Yapmaz onu.
Ha, yapmadı dur.
Yapmaz yapmaz. Bu şey ya. Dorsa modu bu. İstersen sen de alabilirsin ama gerek yok. İstersen sana da yapabilirim onu. Biraz zor ama.
Ya ben şu sesini değiştirmek istiyorum aslında şu Volvo'nun da.
Bak sesini, bak bir dakika, şimdi o sesi de ben sana atayım. Mod yaparsın.
Mesela mesela hani hı, güzel sesler yapanlar var modları da a- ayrı olarak mı indirmek lazım?
Çok kolay. Hayır işte mod. Moda gerek yok. Sen benim videoları izlemiyorsun ki. Her şeyi böyle bir kere yapacaksın.
Ya ben
Tamam, bir daha senden hiçbir şey istemeyeceğim.
ben senin videoların bir G T A altı izledim işte be.
Eğer yaparsan.
Bir de in- attığın link at.
Ben seni sana ben onu paylaşalı bayağı oldu. Bak ses modu şu. sekiz yüz yetmiş kişi izlemiş.
Ben direksiyon seti takılıyken oyunda oynayabiliyorum. Ellerim uzak uzanıyor.
Eğer yapacaksan söyleyeyim.
Yap.
Yapayım. Söyleyeyim yap.
Oyundan çıkarak mı yapacağız abi bunu?
Oyunu tabii kapatacaksın sen.
Ha, dur kapatayım dur şimdi.
Çok kolay ya. Söyleyeyim mi?
Kapattım abi şimdi oyunu.
Tamam, sen oyunu kapat. Şu dosyayı indir iki dakikada. Gene tamam mı? Dur.